Son günlerde Irak`ta ve Suriye`deki şiddet eylemlerinden kaçan Araplar, Türkmenler, Kürtler ve Yezidiler Türkiye'ye sığındı. Anadolu toprakları sadece günümüzde değil, tarih boyunca da birçok topluma ve lidere kucak açtı. Türkiye'nin 1000 yıllık bir geçmişe sahip bu ev sahipliğini Sümeyra Şahiner sizler için araştırdı.
Anadolu kendi kapısına geleni hiçbir zaman geri çevirmedi. Tarih boyunca bu topraklarda komşudaki yangından bize ne diyen olmadı.
Türklerin özelliği hem bir noktada milli özellikleri hem de dini özellikleri zayıf olana yardım etmek daima, kuvvetli olanın yanında yer almak değil. Misafirperverlik Türklerin önemli özelliklerinden bir tanesi. Ben dünyanın hiçbir ülkesinde mesela bir köy odasında bir misafir odası olduğunu, orada Tanrı misafiri adı verilen kişilerin gelip misafir edildiklerini hiçbir şey beklemeden ve süresi de belli olmadan yapıldığı bir ülke tanımıyorum. Bu bakımdan bizim böyle bir özelliğimiz var. Tabii bu durum karşısında bulunduğumuz jeopolitik pozisyonun da etkisiyle birçok savaşların, civarımızda olan savaşların mağdurları bizim ülkemize gelmişlerdir ve Türkiye'de onlara daima kucak açmıştır.
Çeşitli nedenlerle toplu veya bireysel olarak iltica edenlere Anadolu'nun kapısı her zaman açık oldu. Yıldırım Beyazıt döneminde Karakoyunlu Kara Yusuf, 1800'lü yıllarda Macar Prensi Koşut, İsveç Kralı Demirbaş Şarl, Kafkas Kartalı Şeyh Şamil, Sovyet devrimi liderlerinden Troçki, Doğu Türkistan Hükümeti Genel Sekreteri İsa Yusuf Alptekin ve İran'dan sürülen Hümeyni, Türkiye'ye sığınanlardan sadece birkaçı.
Tarihte özellikle Ruslarla Polonyalıların veya Ruslarla İsveçlilerin savaşlarını hatırlayacak olursak, bu savaşlarda Ruslara mağlup olan İsveç Kralı Türkiye'ye sığınmıştır. Aynı şekilde Polonya Prensi Türkiye'ye sığınmıştır. Bugün Türkiye'de Polonezköy denilen İstanbul'daki o köy bir noktada o zaman gelen Polonyalıların kurduğu bir köydür. Halen de orada yaşamaktadırlar. Ünlü şairimiz Nazım Hikmet'in zannediyorum dedesi olacak. Oradan gelme bir insandır.
Yine tarih boyunca sadece kişilere değil, halklara da kucak açıldı. 1700'lerde Osmanlı'ya sığınan Macarlar, İspanya zulmünden kaçan Yahudiler, Rusya'dan sürülen Ahıska Türkleri, Rus işgalinden ve baskısından kaçan Azeriler, Afganlar, Çerkezler, Gürcüler ve Kırım Tatarları, Çin işgali sonrasında Uygurlar, İkinci Dünya Savaşı sırasında da Türkiye'ye gelen 30 binin üzerinde Yunanlı.
Bosna'daki olan o savaş sonrasında Türkiye'ye sığınan Bosnalıları hatırlayalım. Yani Özellikle rahmetli Özal döneminde 1990'ların başında Saddam Hüseyin zalimce Halepçe'ye gaz attığı zaman da 5000 kişi ölmüştü, hatırlayacaksınız o zehirli gazdan. O zaman Türkiye'ye gene büyük bir sığınma oldu. 450 ila 500 bin kadar kişi Türkiye'ye sığındılar.
Ve bütün bunlar yapılırken din, dil, ırk ve mezhep ayrımı yapılmaksızın insan odaklı bir yaklaşım sergilendi. Şimdilerde ise Suriye'den gelen Araplar, Türkmenler, Kürtler ve Irak'tan gelen Ezidiler aileleri ve evlatları için Türkiye'yi güvenli görerek yine bu topraklara sığındı. Türkiye eskiden olduğu gibi şimdi de mazlumların, yerinden edilenlerin, ülkesi işgale uğrayanların sığındıkları bir huzur adası olarak görülüyor.